Cennette her şey sevgi içindir. Kuşlar, böcekler, hayvanlar, çocuklar, vildanlar, içkiler, yiyecekler. Hepsinde amaç sevgidir. Allah'a şükretmek. Allah'ı sevdiğimiz için onları severiz. Yani cennetin özelliği odur. Cennette müziğin en gelişmiş var. Mesela buradaki müzikler çok ilkel gelir. Yani buradakilerin hiçbirini duymak istemez insanlar. Cennette dinletsen dünya müziğini aman aman derler yani. Hiç dinlemeyin. Hiçbirini dinlemek istemez insanlar. Yani kıyası kabil değildir cennet müziğinin. Dans mesela cennette ağaçlar bile dans ediyor. Hayvanlar da her şey dans eder istediğinde. İnsanlar da istediğinde dans ederler. Oradaki dansla buradaki danslar uzaktan yakından alakası yok. Burada en fazla on dakika on beş dakika dans ediyor adam. Hadi yarım saat diyelim. Kanter içinde kalıyorlar. E, o kadar da mükemmel olmuyor. Zaten en iyi danslar da yayınlıyorlar. E, vasat oluyor. Bir dereceye kadar oluyor. Cennet dansları büyüleyicidir adeta böyle. İnsanda hipnoz meydana getirir. Yani muazzam bir ritim, muazzam bir mükemmellik.